Arkadaşlar hepinize merhaba. Lan tam <laughs> videoya girdim. Şaşırdığım muhabbet sona erdi. Bakayım tekrar canlanacak. Şu an ikisine de yaklaşamıyoruz. Çünkü ikisinden birisini tutarsak köpekler dalaşacak. Atlas'ı saldık geçsin diye. Atlas Afet'e saldırdı. Atlas Afet'e saldırınca Johnny koştu koştu geldi. Atlas'a bir girdi. Atlas bıraktı. Baktım Atlas'ı önüne kattı. Johnny arkadan arkadan yürüyor. Ben de bak küreğimle <laughs> bak kürekle geldim buraya. Yukarıda oturuyorduk biz de senle. Ateşin tamamen sönmesini bekliyoruz. Küreğe kaptım geldim. Göğe ben Johnny ile Afet'i kurtaracağım. Atlas Johnny'ye hiç karşılık vermedi. Gerçi ben sebebini biliyorum. Ama o kadar şaşırdım, o kadar şaşırdım ki şu an Atlas'ın duruşundan, işte kuyruğundan, hal hareketlerinden Atlas'ın korkmadığını anlayabilirsiniz ama Atlas'ın çekindiğini görünce şaşırdım ya. Harbiden şuradan, yuvanın oradan taktı peşine, yürüttü yürüttü içeri kadar götürdü. Aslanım benim. Yakışıklım. Ulan sen nesin be? Sen nesin oğlum ya? Küçük müçüksün ama. Ama senin neyin kurtardığını ben çok iyi biliyorum oğlum da. Olsun, sen böyle özgüvenli ol, tamam mı? Ne olduğunu anlatayım mı? Bak. Bir gün ben buraya domuz ölüsü getirdim. Tam şu an arabanın olduğu yere koymuştum domuz ölüsünü. Orada köpeklerin domuz ölüsüne verdiği tepkinin testinin videosunu çekecektim. Johnny her zamanki gibi salak. Biliyorsunuz bizim Johnny'ye bağlama gibi bir huyumuz yok. Zaten Johnny ile Atlas dövüşmüyor. İşte Atlas buradaki köpeklere saldırınca Johnny de burası onun, Johnny'nin krallığı burası. Yani biz bu krallığı Johnny'nin yönetmesine aslında izin veriyoruz bir nevi. Velhasıl e, o gün ben tam Atlas'ı test ettiğimde Atlas domuzu ısırıp parçalayıp yani sirkelemeye başladığında Johnny Atlas'a saldırdı. Atlas da Johnny'ye o ara karşılık verdi. Tak diye Atlas e, Johnny'nin diken tasmasındaki dikeni kaptı. Şu dikenleri var ya bunun. Atlas'ın ağzı delindi, dişi kırıldı. Yüzü kan revan içerisinde kaldı. Çok canı acıdı o gün. Johnny'nin diken tasmasını ısırdığında. Hatta belki şu yamukluk Atlas'ın ısırma yamukluğu bile olabilir. Aferin oğluma. Bana da mı lan? Bana da mı? Aferin oğluma. Aferin oğluma. O gün bugündür Atlas Johnny'den korkmuyor. Zaten korkan köpeğin kuyruğundan, tüylerinden, bakışlarından, hal hareketlerinden belli. Ha, anlarsınız yani, rahatlıkla anlarsınız. Atlas'ta bir korku yok ama Atlas'ta muazzam şekilde bir ulan acaba mı çekincesi var. Yani Johnny üstüne doğru gittiğinde Atlas bir ulan diyor, ben bunu bir daha kaparsam yine benim canım muhteşem yanacak diyor yani. Onu hissedebiliyoruz.
Ben yine de şeye şaşırdım ama ya. Johnny'nin Atlas'ı bu kadar üstelemesine şaşırdım. Yani Atlas'ın Johnny'den çekinmesine şaşırmadım. Çünkü o gün çok can acıdı hayvanın. Kim bilir nasıl bir kuvvetle ısırdı. Bu diken neresine kadar battı bilmiyoruz. Atlas birazcık ters bir hayvan. Ağzını açıp iyice bakamıyorsun ağzına ama. E, Johnny'nin cesaretine çok hayran kalıyorum ben. Atlas'ı önüne takıyor, gezdiriyor bahçede. Yani oradan bir taktı önüne. Ta şuraya işte oradaki kızan dişisine kadar götürdü. Bir de hiç tereddüt etmeden şu arabanın orada yatıyordu. Keyifli keyifli. İşte ben elime küreği aldım koştum. Küreğim burada. Ya küreklere vurmayacağız da ağzına sokacağım küreğin şu sapını. Amacım bu. Diyelim bir köpek bir köpeği ısırdı kilitledi. Tabii bunun çok daha incesi lazım. Ama elimde o an bu vardı. Elime bu geldi yani. Bunu eğer ağzına içeri sokabilirseniz yan dişlerinden, dişin ağzındaki kilidi açılıyor. Çok rahat açılıyor hem de. Ağzındaki köpeği çok rahat çekip alabiliyorsunuz. Johnny'nin valla fırlayışı, döş vuruşu falan bilmiyorum çok hoşuma gitti ya. Johnny bizi şaşırttı yani. Eser kalkar mısın oradan? Johnny'nin manzarasını bozuyorsun. Yani kaprinin altına uzun çorap, altına spor ayakkabı. Ve bu da yeni tarz değil mi? Yeni nesil komple böyle geziyor. Vay arkadaş. Ay ben yaşlanmışım halbuki sen benden büyüksün galiba ama. Ama abi şu duruşa bir bak ya. Keşke portre video alsaydım. Acaba kangalların, yani safkan kangalların anlatılan karakteri bu tarz şeyler mi? Sıfır korku. Sıfıra ya. Eser bile korkuyor Atlas'tan yani.
Evet. Doğru doğru.
E ki senin dişin yok yani Johnny kadar. Senin aklın var ama. Bak Atlas yukarıda yine bir hırlayarak kalktı paşam benim. <laughs> Onu daha rahat kesebileceği bir yere yattı. Bak buradan kesiyordu bak. Bak Atlas, Atlas nerede?
Şeyde. Güzel.
Yok kamerada nerede? Ha gördüm. Cico'nun yuvasının arkasında. Buradan onu kesiyor şu an. <laughs> En ufak yanlış hareketine diyor ki senin işini bitiririm. <laughs> Halbuki var ya, Atlas bunu sağlam bir sıkabilse, şu tasma olmasa, bunu var ya bu kemiksiz kuşbaşı ayıklar kenara koyar yani.
Evet.
Ya ben o an e, Atlas afete bir zarar verecek, Johnny kurtarmaz diye düşündüğüm için hiç videoya falan gitmedi elim yani. Elim direkt küreye, bir de Eser koşa gitti dilim.
Evet. Benim.
Koşa koşa buraya geldim. Yoksa var ya ben o işi çok fena hallederdim yani. Çok güzel bir video çekerdim tam o anı. Ama köpeklere bir zarar gelecek diye korktuğum için hemen kalktım koşa koşa geldim. Atlas deli mi? Niye o kafesin içine girdi o?
O salak şimdi oradan çıkayım derken bomba değil mi?
Yo yo. Gel onu bağlayalım, bir panzeri salalım bir de. Panzer de geçsin, ondan sonra şu ateşe birazcık su mu atarız. Bu ateşin söneceği yok. Gideriz. Çok az bir şey kaldı ateşten ama.
Olsun, onun sönmesini beklemeyiz. Hava bayağı kızdırdı artık. Yani yirmi altı yirmi yedi dereceleri geçti galiba. Kirazı aldığın neyse burada şey var, halat var.
Onu ben götürdüm ya.
Ha?
Ben götürdüm ya.
Götürebilir misin?
Ha?
Ha, onu halatı götürdün.
Halatı götürdüm.
Tamam al, Atlas'ı da götür.
Yok.
Al al tamam, şu yerdekini tak bağla, ben götürürüm. Zaten biliyorsun saldırmaz artık. O yemek varken. Ama şimdi kendini sevdirmeye geliyor. Zaten Johnny burada. Merak etme, Johnny korur seni.
Hemen.
Tak. Öyle boğmaca takmana gerek yok ya. Çok kısa oldu Eser o.
Ha, tamam.
Oradan mı gideceksin? Oradan gidersen geçemezsin ama. Tamam git git. Tamam git. Ben açarım sana. Dur. Ben,
Ben gitmiyorum.
ben sana önünden açayım. Yolu açayım sana. Korkma lan.
La yok, ben gitmiyorum.
Istırmaz seni. Gel gel. Ben sana yolu açayım. Johnny'yi çekeyim oradan.
O beni götürüyor. Gel.
Johnny'cim. Babacım kalkman lazım. Gel. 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 Tamam böyle gel. Fark etmez. Bir yerden gel de. Tamam geç. Atamazsan ben atayım kafese, fark etmez. Tamam bırak halatıyla girsin, ben çıkartırım halatını. Çok güzel. Tamam. Şimdi panzeri salalım. Bugün bir tek panzeri salmadık. Ya bunları bugün salmadık ama onları hep salıyoruz. Onlar çok sık salınıyor. Ha biz bir de Afet'i salmadık değil mi? Kızan mı o? Afet?
Bunu şüpheleniyorduk.
Şüpheleniyor muyduk? Peki Afet'i salarsak panzeri alıp götürür mü?
Götürür.
Nasıl kuruldu ona bak. Bak nasıl kuruldu ona bak.
Gel verme.
Çok kuruldu ona ya. Şu an sinir fışkırıyor var ya. Halbuki işte Atlas onu ısıramadı ya. Onun ne kadar morali bozuk şu an. Mermi hoş geldin. Özgürlüğüne kavuşmuşsun geri. Babacığım. Kirazı salarken mermiyi kapatmıştık. Eser, çevrede hiç koyun yok, inek yok, tavuk yok, bir şey yok. Tam afetin salınma zamanı aslında. Ama umarım kıza... Ya ben... O kafasını yırtmış lan hemen. Bir kere tuttu ya. Baksana. Bir de baban ha senin o baban.
Gel, nerede o?
Şimdi köpeklerin tepkilerinden anlarız onu kızan mı değil mi?
Yok, panzer bile atlamıyor yani. Panzer enik olduğu için birazcık da hiperaktif. Önüne gelene geçene atlıyor ama onu atlamıyor. Geziyor. Tamam, güzel. Kızan falan değil. Bugün üçüncü videoyu çekiyorum. Telefonumun şarjı yüzde yüz çıktım evden. yüzde yirmi iki kaldı. Ve daha burada işimiz de var. Evet, panzer bir yaladı ama kuyruğunu. Hmm. Ya ben kızan olduğunu düşünmüyorum. Hiçbir köpeğe pas vermiyor. Aslında hiçbir köpek de ona pas vermiyor. Yani kızan olsa Atlas onu boğmaz. Mesela. Ama baksana panzere. Bakıyorum bir atlayacak mı? Yok. Hiç atlamadı.
Dur şimdi ya, mermi gitsin bir yanına da baksın.
Yok, mermi gidemez daha. Merminin oraya kadar gitmesi için bir buçuk saat koşması lazım.
Oh.
Tamam Eser. Üstümden nasıl büyük kalktı biliyor musun? Öyle böyle değil.
Niye lan?
Yani haftalardır yapmak istediğimiz ama yapamadığımız şeyi bugün yaptık.
E, afet salmadım.
Köpeklerin hepsini saldık.
Evet.
Afet, Kiraz, Cico, Atlas, Panzer, Efe. Yani Efe'yi dün, dün saldım.
Cico neyse de. E, Cico da.
Toraman'ı dün saldım. O Star Dişi'yi dün saldım. Ya hepsini saldık ya. O çok güzel oldu. Var ya, öyle bir rahatladım ki şu an bir beş altı kilo verdim. Ateşimizi yaktık, bahçemizi temizledik, kafeslerimizi temizledik, köpeklerimizin suyu var. Kafesler pırıl pırıl. Farelerim gitmiş, ona çok üzüldüm ya.
Kim yemiş?
Ya yememiş. Geçen kafeste de aynısı oldu. Ben fareleri sevdim ya. Akşamına gitmişti. Bak bunlar da gitmiş. Annesi taşımış herhalde. Ben açtım orayı. Üstü kapalıydı ne geldiğimde. Yani ben misal bir yorum aldım da. Şu şöyleydi ya. Geldim yine bu böyle. Bir şey açmamış.
Kral bakmış ki yerimiz ifşa oldu.
Baktı bunu ifşa olduk. Bunlara geliyor. Hani ne kadar da bencil fareler lan. Ne olmuş yani iki yavrunu sevdiysek? İki okşadım bıraktım lan. Sanki yedim anasını satayım ama işte annelik içgüdüsü öyle demiyor ki.
Vallahi. Bizim kurbağa da gitmiş.
Kurbağa da mı gitmiş?
Hı hı.
Yok ya.
Allah.
Lan bahçe ne güzel hayvanat bahçesine dönüyordu ha. Faresi, yılanı, kurbağası, kaplumbağası, köpeği, kedisi, vaşak, tilki, çakal, domuz. Biraz uzaklarımızda kurt, ayı. Buradaki hayvan popülasyonunu arttıracağım. Bir dört beş tane sülün salacağım buraya. Da işte tilkiler, çakallar bitirir onu ya. Yoksa ben gerçekten şöyle kanatları bağlı hani bir süre buraya alışana kadar sülün falan istiyorum aslında buraya. Sülünün sesi çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Falan falan. Eser ateş tamam, sanki bu ateşten bir şey olmaz ama biz buna yine de birkaç kova su döker öyle çıkarız buradan.
Ha.
Şu üstündeki duman tamamen gidene kadar.
Ha.
Öyle büyük ateş yaktık ki burada, şuraya bak.
Güzel oldu, güzel. Aslında bugün bu yuvayı oraya çekip gölgeli ona tekrar çakma gibi planımız vardı ama şimdi üç gün dört gün hava yağmurlu ya. Oranın yine çamur olma ihtimali var. Oranın toprağı çok daha yumuşak buraya göre. O yüzden biraz daha askıda, yani biraz daha bu yuva burada kalacak. Zaten bugün son sıcak gün. dört gün boyunca hava gayet serin. Hayvanlarda bir yanma durumu olmaz. Ama yuva oraya geri gidecek. O gölgelik ona geri çakılacak. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.